İnşallah bugün resim alabiliriz onu.
Bakalım. Olursa zaten veriyoruz sizler.
Aha, evet veriliyor hocam.
Evet. Ama vermezse göremezsin. Yapacak bir şey yok. Çok böyle saatlerce ultrason yapıyoruz. Onun için şu aleti açalım. <clears throat> Açalım da bir resim çekebilirsek verelim. Bebeğin kafa kesti. Ölçü yapacağız şimdi. Saat gibi. Büyümesi. Yani sadece anne almamış, bebek de güzel kilo almış. Yani sen de öyle çok aman aman fazla almışsın demiyorum yani.
İlk zamanlar çok dikkat ettim tuz ve ekmeğe de son 2 haftadır çok acıkıyorum.
Tamam. Sık sık azalsın, acıkmazsın. Yani inanılmaz güzel büyümüş bebeğin.
Tamam hocam.
1600 gram. 31 haftalık çıkıyor. Ki 30 hafta bildiğim yazdı. Bir hafta önden gidiyor. Önemli değil, iyi bir şey. Kalp atışları 135-140 civarında.
Yazacağım herhangi bir şey var mı hocam?
Efendim?
Yazacağım bir şey.
Yok, yazacağımız bir şey yok. Yüzü görünmeyecek. Şimdiden söyleyeyim.
O
Yüzünün şuradan sadece sağ gözü görünüyor.
Gene göster.
Başka hiçbir şey görünmüyor. Şu sağ gözü. Şurada görülen siyah. Onun önünde <clears throat> olmayan hiçbir organ yok. Ayak var, kol var, göbek kordonu var. Artı bebek de <clears throat> bize doğru yan duruyor. Profil vermiyor. Profil verseydi bile önündeki bu diğer dokularla herhangi bir görüntü alamazdık. Hiçbir türlü almamız mümkün değil. Evet.
Boşa yedin çikolatayı dedim.
Gelecek hafta bir daha gel, şansımızı bir daha deneyelim.
senin dediğin oldu, yine göstermez demiştin.
Dedim evet.
Sağ ol, tamam.
Senin şeker yüklemeni yaptım mı ben?
Evet hocam.
İyi çıktı değil mi?
İyi çıktı.
Peki.
Ha,
Hatta ikisi de tam sınırda, çok enteresan bir sonuç ilk defa gördüm demiştiniz.
olağanüstü ilk defa görüyorum demiştiniz.
Evet. Olabilir. İyi çıktıysa mesele yok. Sırmış.
Peçete işte.
Böbrek bebeği de onlara bakıyorum. İdrar kesesi. Su miktarı iyi bebeğin. Bakın sağ böbreği. Şurada sol böbreği. Şu böbrek kalikslerini bazen ölçeriz. Şüphelendiğimiz zaman siz de şüphelenmiyoruz. Yani şunu 6 milimetrenin altında olması lazım. Bakın sizde. Tamam, altının altında görüyorsunuz. Hatta şimdilerde 8 böbreği. Böbrek genişlemesi falan diye duyarsınız. İşte onları öğreniyoruz. Kalbin dört boşluğu, bir sorun yok, görünmüyor. Kalbinde delik yok, bir şey yok. <clears throat> Dur bakayım önü açıldı mı biraz? Açılmamış.
Hiç göstermiyor yüzünü. Hiç hiç.
Evet. Erkek çocuk bak bu pipisi, testis ve pipisi.
Namussuz.
Evet, eşine de bakalım.